Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'a geri döndük. Evet, Toca World da var ama Toca World'un bölümlerini çekmeyi düşünüyorum. Ama yani benim kalemimin de bir şarjı var, yani span olduğu için bir şarjı var. Yani şarjı bitmezse dolunca çekeceğim yani mecbur. O yüzden ama yeni bölüm geliyor. Onda bir ev oluşturdum. Diziye belki başlarım. Neyse. Şimdi GTA San Andreas'ta şöyle bir şey var. GTA San Andreas'ta bir tane gemi var. Ama askerinin girişinde bir tane gemi var. O gemiyi alırsanız ben denediğimde bende gelmedi. Sonra biraz askeriye yaklaştım. Sonra hemen şehre gittim. Hemen 3 yıldızı <laughs> verdi. Ama şimdi de bir deneyeceğiz. Bu sefer hiç denemeyeceğim. Rockstar Games. Rockstar Monst. Monst. Tamam. Tamam. San Andreas. San Andreas.
Come on, fat boy. Watch out.
Tamam abi.
Hey, wait up.
Tamam, bu görevi hep yapıyoruz. Evet. Araba çok kayıyor.
Watch for those rollers as I tag this up. You go get them, and I'll keep the engine running.
İşte burada araba kilitli oluyor. Ve siz arabayı hiç binemiyorsunuz.
Yan kapıdan da deneyemiyorsunuz.
Nice to meet you.
Biri tanışalım mı dedi. Biri bana lan ne oluyor abi? Ay. Ay pardon. Ay pardon, özür dilerim. Ay pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim. <coughs> GTA San Andreas hileleri. Okumam yazmam var. Birden bu çıktı, öyle çıktı da. Reklamla mı uğraşacağım şimdi? Nerede bu? <coughs> Tamam. Ansa App. Ansa App. Asna App. Asna App. Asna App. Asna App. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Polis bana niye sıkıyor? Polis abicim bir şey soruyorum, bana niye sıkıyorsun?
I want to immigrate from here.
Aa, ama abi bu araba çok kayıyor. Abi şurada zıplama şey niye olmuyor? Kilitli diyor. Bir dakika, şimdilik arabadan ineceğim. Ben bir dakika, az önce baktığımız kısımda belki araba hileleri de vardır. Polise verirler. Araba hileleri, Rhino verir. Bowling Butter verir. Roger verir. Yarış arabası verir. Yarış arabası verir. Romero verir. Stretch verir. Çöp kamyonu verir. Otomatik verir. Çöp verir. Helikopter verir.
ATV verir, tanker verir, dozer verir, polonor verir, monster verir, gösterici hilesi, temizlik aracı hilesi, ATV hilesi, Romero verir, limuzin hilesi, dozer hilesi, yarış arabası hilesi, monster verir, 4 4x4 dev, Monster Mase. Monster Mase. Monster Mas He Monster Mase. Tamam. Oha, hakikaten veriyormuş. Lan, lan. Seni biraz uzağa çekelim. İşte. İlk defa bunu kullanıyorum. Belki de ikinci olabilir çünkü bir zamanlar annemin telefonunu, tabletim o zamanlar eski olduğu için annemin telefonuna canavar kamyon oyunları yükleyip yükleyip duruyordum. 4x4 devşip. Bir şey diyeceğim, arabaları tekerleğimle ezebilir miyim? Ezdim. Bir dakika, ben nereye gittiğimi bilmiyorum ki. Lan lan çok geri gitmişim. Hı. Şuraya koyuyorum. Şimdi buna göre gideceğim.
Appears to be in the way.
Arkadaşlar bir de bugün 1 Mart. Roblox Brookhaven'ın silinecek denildiği gün. Ama yani hiç silinmedi. Hala var. Rockstar Games. Lan. Lan ne oluyor lan? Aa!
Oh. Tamam, şimdi birkaç tane daha araba bir şey diyeceğim. Gösteri uçağı versene. Gösteri uçağı güzel. GTA San Andreas. Ya ne oluyor ya?
Kadrajım iyi, canlı yayına geçtim.
Hı.
Sen de %50 indirimli tarifelerle Türk Telekom Prime'li olma ayrıcalığını kaçırma. Türk Telekom değerli hissettirir.
Kopyaladık. Panoya kopyalandı.
Gücümüzü milletimizden, güvenimizi yaptığımız işten alıyoruz. Şimdi halkçı ve kalkınmacı belediyecilik anlayışımızı yeni şehirlere taşımak.
Bu mu? Lan uçuyor, araba gibi kullanıyorum. Hadi bu. Ah, lan lan. Ah. Ah. Dı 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 dın. Dı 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 dın. Lan alamadık gitti ya şunu.
Get the hell off me.
Tamam. O zaman şey yapalım. Jetpack ile gidelim. Onun hilesini biliyorum. Rocket Mon. Heh, tamam.
Oha. Sesi kapatacağım. Şu anda bir takım sesler geliyorsa onlar televizyondan geliyor. Örneğin az önce tokat sesi çıktı. Tokat sesi duyulduysa televizyondan geliyor. Umarım videoda çıkmamıştır. Çünkü televizyonda Yalı Çapkını açık. Bir dakika, ben askeriye mi geldim? Oraya geldik. Şu anda o noktadayız. Biraz daha gitmemiz gerekmiş arkadaşlar. Ben şöyle gidebiliriz ama. Hı. İşte şurada bir tane gemi var.
Ben utanıyorum burada ikinizin de yüzüne bakarken. Sen
<laughs>
ne sıfatla aşağıda beklemektesin?
Ben sizinle buraya da geldim, konuştum. Böyle olsun istemezdim. Ne oluyor lan? Lan sen bir de içeri mi gittin?
Hı.
Film o yüzden mi fenalaştı? O yüzden mi şu an can çekişiyor içeride oğlum? Sen delirtecek misin lan beni? En başta dediğimi yapsaydınız bunların hiçbiri olmazdı. Lan tamam. Yeter. Lan susun yeter.
Hı.
Konuşmalarınız bile.
Tamam arkadaşlar.
Ben şimdi gerekli hazırlıkları yaptım. Trafikle beraber gidiyorsunuz.
Hı.
Örnek
Arkadaşlar şimdi şeydeyiz. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi milletin içine dalacağım. İnsanların olduğu yere gideceğim. Tabi orada da insanlar varsa.
Benim için şu an başka hiçbir şey önemli değil. İyi olsun yeter. Ben güveniyorum ona. Salak olmasan kendini bu duruma düşürmezdin.
Sen şu kapıdaki adamı işleyebiliyor musun, kovabiliyor musun? Ya senin karnındaki çocuk aldatsa? Ben senin için çırpınıyorum
Evet arkadaşlar, yok.
Ya
Gören olmadı.
herkes öğrenirse ne olur? Hı? Ne diyeceksin?
Şimdi biraz daha ileri gideceğim. Ama yani aldık.
Sesini çocuğun babamı diyeceksin sen ha?
Ben senden babalık
Şu anda gayet yani güzel.
Ya sen sözlerine bile sahip çıkamıyorsun ya.
Hiç askeriyeden dolayı 3 yıldız olmadı.
Bunu biliyorsun.
Yani iyi gidiyoruz.
Benim için bir şey yapacaksan önce babanı kurtaracaksın oradan ya. Ya ben artık kafayı yiyeceğim, delirdim ben. Ne yapayım ben ya? Babamı nasıl
Ve tamam arkadaşlar, benim gittiğim GTA San Andreas'tan Netflix'ten indirdiyseniz ya da satın aldıysanız, PlayStation'dan oynuyorsanız böyle gidip alıp gezebilirsiniz. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çok askeriyenin olduğu yerlerde takılmayın. Çünkü oralarda işte ben oranın dibine biraz gittim, yandım. Vallahi yandım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.